Abi bu kahpeler bizi emniyetin kucağına düşürmesin.
Öyle bir şey düşünseydi mezarlığı bastırırdı. Hepimiz doluyduk.
Boş ver Vedo. Polisten giden gelir de. Dikkat et, hocayla giden geri gelmez kardeş.
Oğlum bugün o gündür. Hem düşmanımıza hasımlığı gösterecek hem de abilerimize dostluğu.
O Sami'nin gözlerini oyacağım lan Burak. Dilini kesip götüne sokacağım.
Kardeş, bugün hem abimizin hem de dostlarımızın intikamını onlardan alacağız ha.
Daha fazla takip edersek bizi aykırırlar.
Abigili arayak o zaman. Kesin o yavşakla buluşacak.
Efendim?
Alo abi, Dağılcık diye bir köye girdik.
Görüyor musunuz onları?
Yok abi, köy çok ıssız, takibi bıraktık patlamasın diye. İstersen girelim ama.
Bekleyin baba. Gömün kendinizi. Biz geliyoruz. Hadi gidelim. Hadi, Hadi gidelim, orada ne olduğunu anlayacak artık. Hadi. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Var mı kardeş bir hareket?
Yok abi.
Yürüyerek sızacağız. Hem önden hem arkadan bindirme yapacağız.
Hadi gidelim o zaman Kek.
Dur kardeş. Bir sakin ol. İlk önce burayı bırak.
Arabaların başında da genç bırakak. Sonra gelip bizi alsınlar. Yaralımız olur, ihtiyaç olur.
Şimdi ne tarafa düşüyor abi bu?
Kardeş bu tarafta, ağaçların arka tarafında.
Delikanlı adamlar. Baksana dostlarının intikamı için birbiriyle yarışıyorlar.
Kısmet birader. Çay içmeye geldik, kan içeceğiz.
Harbiden bir kurşun mu döktürsek hep başımızda bela var ya.
Vallahi abi bizi de nasıl sürprizler bekliyor bilmiyorum ama bu saatten sonra fark etmiyor yani.
Sürprizlere açığız ama ne olacaksa olsun.
Abi o İzmirli kardeşleri de çağırın.
Abi bize sesleniyorlar.
Belki bugün burada birbirimizi son kez görüşürüz. Birazdan belki birimiz ölecek ya da yara alacak.
Ama hepimizin bir tane hedefi var. O Sami namussuzu buradan sağ çıkmayacak.
Son kişi hangimiz kalırsak o Sami götünün ölmediğini görmeden ölmesin. Ki kimsenin kanı yerde kalmasın.
Hepiniz ayık olun. Dikkatli olun. Allah'a emanetsiniz. Siz üçünüz arabanın başında bekleyin baba. Çatışma kesilince yanımıza geleceksiniz, tamam?
Abi biz de gerek. Hem arabalar sonra alırız.
Yok kardeş, siz arabaların başında durun. Siz de kardeşlerle bekleyin. Yol alan olursa indirirsiniz.
Vallahi biz buraya savaşmaya geldik. Yol alanı olursa kardeşler zaten hakkını verir. Bize gelelim.
Eyvallah. Herkes dikkat etsin.